Fındık fıstık.
Ya.
Fındık fıstık. Önünüzde lan televizyon var. Televizyon var ya. Yıllarca oynatalım uğur yaptım. Herkes salladı. Ne güzel ya Erman Toroğlu. Televizyonda oynat, karar ver. Lan televizyonda oynatıyorsunuz, karar veremiyorsunuz. Lan televizyonda oynatıyorsunuz, karar veremiyorsunuz. Biz televizyonsuz veriyorduk maçlarda. Doğru yanlış.
Tabii canım.
Cesaret ister cesaret.
Evet. Hocam kahraman olma fırsatını kaçırdı bugün.
Ölmedikçe.
Kahramanlıktan kastım doğruyu yaparak ka- kahraman olma.
Hocam gidecekti, bakacaktı.
Evet.
Babu, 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 babu. Bakacaktı. Ulan böyle faul mü olur ya? Babu, babu. Dönecekti. Bütün seyirci bekliyor ya. İptali dönecekti, böyle yapacaktı. Bitti, hakem oldu. Hakem oldun.
Milat olurdu yani o.
Hakem oldun.
Kendi adına.
Bitti. O kim o? Da, dakul da yandı. Dakul, dakul. Dakul var ya o şeydeki dakul. Davul mu, dakul mu?
Varda Davut Dakul Çelik.
Vardaki dakul da yandıydı. Hakem öyle olur abi. Böyle. Hani ben Kandilli Kız Sesi diyorum. Kandilli Kız Sesi'nin öğretmenlerine karşılaştım bir gün restoranda. Hocam bizle çok konuşuyorsunuz. Al ya dedim ki sizi seviyorum ondan söylüyorum. Hani güzel oluyor Kandilli Kız Sesi diyorum.
E tabii canım. Aynen.
Yoksa ne güzel abi gidin o maçları yönetin ya.
Ya. Hocam acaba şey mi diyorlar? VAR çağırdıysa illa vereceksiniz mi diye talimat mı var?
Hayır.
Ben anlamadım ki.
Maçın hakemi sensin.
Evet.
O, o VAR hakemi. Onun kölesi olmayın. Bugün onun kölesi oldun. Yarın FIFA olur musun, olmaz mısın bilmiyorum. Bak bilmiyorum. Ben olsam ne yaparım onu da bilmiyorum. Tabii senin başındakiler bilir. Yapmayın. Yapmayın ya. Yüreğiniz olsun. Kim abi? Fener, Beşiktaş, Galatasaray. Korkmayın abi ya. Trabzon korkmayın ya. Benim Trabzon'da maçı iptal ettikten sonra başıma gelen kalmadı. Siz neden bahsediyorsunuz? Hem sahada mücadele hem dışarıda mücadele. Yalnız bir maç değil ki, kaç tane maç. Korkmayın abi.
Tabii canım. Ya anlat anlat bitmez sizin.
O zaman hakem olursunuz. Ulan var var. Bütün sahanın etrafında şey var, spor polisi var. Herkes var ya. Neden korkuyorsunuz la?